Tamam. Eyvallah. Ben aldım ben cevabımı. Teşekkür ederim Nergis.
Aslan.
Sandalye kaçtı Nergis, dur.
Leyla, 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 Rüzgar anne. Heh. Aa. Allah Allah. Aa.
Nergis'im. Kimle konuşuyor? Oh.
Aslan Allah aşkına öyle üstten üstten yeme dedim kaç kez.
Ama ne yapayım, çok güzel yapıyorsun. Sofraya gidene kadar dayanamıyorum ben ya. Sen kimle konuşuyorum dedi.
Ya Rüzgar'ın annesi. Aradım da hat düşmüyor herhalde, anlamadım.
Ya Nergis, Ada istemiyor Rüzgar'ı. Zorlamasak mı be artık ha?
Ne diyorsun Aslan sen Allah aşkına? Ya Rüzgar Adanın ilk aşkı. İsteyecek.
İyi de yani istemiyor işte. Zorla evlendirecek halimiz yok değil mi Nergis'im?
Ha tabii. Tabii sen de onlarla bir oldun değil mi? Hepiniz bir, ben tek başıma. Aferin Aslan, senden hiç beklemezdim bunu.
Ya benim kimseyle bir olduğum, taraf tuttuğum falan yok. Ben sadece kız oğlanı istemiyor. Bu işler zorla olmaz diyorum, bu kadar.
Olur. Bal gibi de olur. O kız da o çocuğu isteyecek. İsteyecek efendim. Ben onun burada iyiliği için uğraşıyorum. Keyfimden değil. O da zamanla anlayacak ne kadar doğru bir seçim yaptığımızı.
E aşık değil, sevmiyor. Neyi anlayacak Nergis?
Ay Allah aşkına bırak Aslan, aşkmış, sevgiymiş. E, dizilerde izliyoruz onları işte. Önemli olan sevilmek. Ya seni seveni sevebilmek. Sevmeye çalışmak. Bunlar mutlu eder insanı. Neymiş aşk, sevgi? Oo, onları beklersek yandık.
Vay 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 Nergis'im benim. Sen öyle mi yaptın ha? Hiç sevmediğin biriyle onca yıl sırf sevildim diye mi aynı yastığa baş koyuyorsun ha?
Aslan, bizde ne alakası var ki şimdi?
Nergis, bak biz onca yıl birbirimize dürüst olduk değil mi? Şimdi sana bir soru soracağım. S- sen beni sevdin mi? Yoksa benim seni sevmemi mi sevdin ha?
Aslanım o ne biçim soru öyle Allah aşkına? İkisini ayırt edemezsin ki birbirinden. Ne bileyim ayıramazsın.
Hı. Eyvallah. Ben cevabımı aldım. Teşekkür ederim Nergis'im. Ben gideyim.
Aa, Aslan. Aa.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.